Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Twisted Fate aldım. Main hesaptayım. Smurf'ü kasacaktık. Smurf'ün ismini de Tommy Vercetti yapmıştım o kadar. Ama içinde kostüm şampiyon yok diye yayında bayağı tepki gördük. Abi kostüm yok, abi şampiyon yok falan filan. Hype da düşüktü açıkçası. O yüzden main hesaba geçtim. Master hesap. Master 10 puan falan. Bunun elosu çok düşük ya. Hani hem az puan geliyor hem çok gidiyor falan. Bayağı uğraştıracak bu hesap. Bizi Ignite mı girsem bir bakayım mı? O Katarina var, Rengar var. Ignite girelim, Mundo var. Dur dur. Evet. Tamam, direkt Ignite'a döndüm, güzel oldu. Oyun ayarları videosu falan çok istenmiş. Onu bir ara facecam'de videoya sığdıracağım. Oyun ayarlarımı falan o şekilde gösteririm. Onun dışında bu şekilde göstermek hoş olmaz. Şimdi hazır şampiyon seçimindeyken videonun başında şöyle bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz abi desteklemek için bir abone olmanız fazlasıyla yeterli. Top 1 try gelmiş lan oyuna. Bu arada bu support'a mid gelmişti. Ben support oynamam dedim. Mid geçer misin dedi. Olur dedim. Bana mid'i verdi adam. Güzel denk geldi. Bayağıdır da Twisted oynamıyorduk. Şöyle yapalım. Kayıt açık mı? Açık. Şimdi
Hiçbir yerde çok kalma.
kankalar şöyle yapacağız. Buraya geçirirler mi beni? Hop, çok kolay oldu.
Dağıt bakalım.
Mundo var karşıda. Katarina var. Büyük ihtimal Katarina mid. Katarina. Aynen hocam, anladım, tamam.
Bahsi arttıralım.
Katarina'yı keseriz diye düşünüyorum Twisted'de ya, bakalım.
Benim gibi
Adamların duo lane'i Ezreal Lulu kötü ya. Lulu'nun yanında bir Lucian olsa, bir Vayne olsa bayağı bizi sıkıntıya sokabilirdi ama bu şekilde gayet işimize geldi bizim.
mesele çıkacak gibi. Dağıt bakalım.
Şöyle alalım. Bir tane de düz. Bir tane daha. Güzel. Sana kolay kolay minyonu çaldırmak istemiyorum kanka ben. Şöyle sen biraz damage ye benden. Öyle bedavaya kimseye minyon yok.
Hepsi kartlarda yazılı.
<clears throat> Şöyle.
Bahsi arttıralım.
Altının parıltısı.
Ölmemem gerekiyor. Ignite atmadım oğlum Katarina. Aa, Katarina Ignite atmadım arkadaşlar.
Bir oyun oynamadım ki kazan.
Atmadıysa büyük hata. Atsa ölecektim çünkü. Base atıyorum. Büyük minyon ölür mü ya? Oğlum. Ay yine kaçırdım lan. Çok kötü oldu bu. Dur, burada ne işin var? O adam sana oradan nasıl atladı? Helal olsun. Helal olsun. Bir şey diyeceğim. Oyun çok kötü oldu. Katarina'yı keser kesmez base atmam gerekiyordu ya benim.
Dağıt bakalım.
Ne oldu? Kötü kötü bir şeyler oldu ama tam çözemedim. Bilgisayardaki kayıt açık mı? Açıkmış, tamam. Katarina'nın aşağı roamladığını gördüm sanki lan. Şöyle bir SS'leyelim.
Benim gibisini bulamam.
Aynen doğru görmüşüm. Braum'dan bir Q7 kardeşimiz. Ay.
İş işten geçti.
Ölecektim. Bizimkiler yetişene kadar beni teklerlerdi.
Etkileyici değil mi?
Aslında ben orada çok güzel durmuşum da.
Altının parıltısı.
Bir tane daha tak. Güzel. Katarina büyük ihtimal daha yaklaşmaz. O yüzden buradan kaçırdığı kadar minyon kaçırsın.
Dağıt bakalım.
Şöyle bir tane kaçırıyor. Bir tane kaçırdı. <clears throat> İkinciyi de kaçırıyor. İkinciyi de kaçırdı. Üçüncüyü de kaçır oğlum. Ben de bir base atayım.
Hepsi kartlarda yazılı.
Base'i bozdum. Direkt koridoru pushlayacağım. Zaten o kaçırdığı kadar kaçırdı.
Gözümü kar. Asla blöf yapma.
Oğlum üstümde bariyer yok. Bariyer varmış gibi hissediyorum. Bir atlarsa öldürecek eleman bizi. Şöyle yapalım. Tamam, ilk tam bitti. Şu an base'leyebilirim ama. Bak buna Q atmaya gelecek. Hop.
Etkileyici değil mi?
Bunlar hep taktik. Biraz kötü taktik. Tamam, hemen base'leyelim. Ultimiz 40 saniye, yetişemeyeceğiz gibi ama. Katarina bana Q atma. Yetmez damage'i. Çok güzel. Al şimdi kanka Dragon'u free free. Lucian 4-0 oldu ya. Lucian oyunu kapattı. Bu Dragon'a gerek yok. Herald'da oynamak daha worth aslında ama. Ben de bayağı öne geçtim. Şöyle bekleme süresinde ayakkabı 6-2 oyun skoru. Bayağı iyi.
Etkileyici değil mi?
Mundo ne yapıyor?
Selamünaleyküm Mundo. Hani stun yemedi lan. Tamam, oyaladım Mundo'yu, en azından oraya doğru koşmasın. Orada bir fight çıktığını gördüm ama mid'i pushlamak çok cazip geldi bana. Niye öyle geldi ben de bilmiyorum.
Altının parıltısı.
Yakaladım. Güzel. Buna dive atarız bu arada ya.
Etkileyici değil mi?
Çok free bu. Güzel. Direkt Herald'a başlayabilirsin. Rengar'ı göstermiş oldum.
İş işten geçti. Bir bakalım.
Oğlum başladık o kadar ya. Try canın yok, ultin de yok. Tam çık. Senin base alman gerekiyordu baba bu dakikaya kadar.
Altının parıltısı.
W basacak.
Hepsi kartlarda
Seçtim Rengar'ı, Ignite Rengar'ı attım. Seçtim Rengar'ı lan, o kadar ölsün o. <laughs> Ignite atarken bile rakip seçiyoruz baba. Kitledim Rengar'ı, bastım Ignite'a.
oynamak
Ki Ignite'ım Rengar'a gitsin diye.
benim gibisini bulamaz.
Benim gibisini bulamazsın. <clears throat> 0-3 Katarina.
Dağıt bakalım.
Lucian kapat. Aha, Lucian 1100 gold verdi ve Lulu'ya verdi. Çok güzel oldu bu. Şöyle. Oğlum çok vuruyorum bu arada da. Bunu öldüremem büyük ihtimal ya.
Etkileyici değil mi?
Şöyle.
Kan.
Bu kuleyi direkt düşüreceğim abi.
Bir bakalım.
Buradan geliyorlar. Buradan geliyorlar. Dikkat edin buraya.
Ya hep ya
Gerçi ultim var ya. Gösterseydim daha iyiydi. Öldü bu. Ignite'ı da bıraktım.
hepsi kartlarda yok.
Oyun hızlandı bir anda lan. Çok önde olmamıza rağmen. Şu kule bir düşsün artık. Dive atalım mı ona? Ulti atamıyorum ki.
Altının
Anla ki ya. Zaten 18'e 4 olmuş oyun. Try 18 kill'de 1-1-3 oynuyor ve ben hiç öyle jungle oynayıp kazanamıyorum lan. Ya ben taşıyorum jungle'da ya da kaybediyoruz. Lulu'nun aldığı iteme bak. Cellat almış lan Lulu.
bir bakalım.
Fiora pikimiz çok iyi oldu bu arada ya bu oyuna. Tapa bir ultim var.
İş iş.
Oyalarım ben bunu. Yeme kanka, stun yersen düdüklüyorlar tabi.
Altının parıltısı.
Oğlum kaç smite attık buraya. Oğlum Fiora'nın ultisi çok iyi denk geldi biliyor musun? Ezreal ulti atabilir.
Dağıt bakalım.
Tamam. Zhonya almayacağım çünkü çok öndeyiz ve fokus yemiyorum abi. Zhonya'lık bir durum yok. 19'a 4 oyun. Bayağı iyi. Bak şimdi maç bitsin kaç puan aldığıma bakın.
Etkileyici değil mi?
Çok az puan alıyor bu hesap ya. Çok güzel fight. Bitti oyun ya. Adamın pentasını çaldık büyük ihtimal. Yok. Atamadı zaten, tamam.
Gözüm açık. Asla blöf yapmam.
Sana mavi kartla vursam işlemedi ki. Twisted'in damage ile çok oynamışlar ya. Bu hero daha fazla vuruyordu eskiden.
Benim gibisini bulamazsın.
Oğlum Rengar full pasif koşuyor oraya, dikkat edin. Ultim var.
Ya hep ya hiç. Kadere karşı gelinmez. Dağıt bakalım.
<laughs> Güzel. Tak. Oğlum bu Mundo niye hiç stun yemiyor lan? Hiç oynamadım yeni halini de çarın.
Gözümü kan bürüdü.
Canı da gitmiyor mübarek.
Alt.
<laughs> Ölmeyeceğim.
Benim gibisini bulamam.
Güzel. Güzel maçtı ya. Kısa videoydu ama 12 dakika mı? 12 dakika video olmaz. Bunun üstüne büyük ihtimal bir maç daha koyarız. Da yetişecek mi ya? Yüklenmesidir, odur budur şudur. Artı 14 verdi. Elo çok kötü. Normalde 17-18 falan vermesi lazım bu puanda. Neyse bu videoda böyle oldu. Hemen hop yeni maça geçelim.